Fizyocu kanka sırt korsesi al. O ne la? Fizyocu. Sen fizyoterapistsin. Oğlum sırt korsesi alsam şey olmaz mı ya? Zamanla sıkıntı yaratmıyor mu onlar? Kanka sırt korsesi pek işlevsel değil ama hiç yoktan iyidir. Ben diyorum ki acaba boyunluk mu alsam? Zaten beyin cerrahına gideceğim Ocak ayında. O bana M R M R her şeyi çektirir de. Abi senin dediğin yöntem vallahi çok düşündüm. Yani şuradan omuzlarımı yere bastıracak bir zincir bağlasam. Tamam bak. Gördün mü nasıl boynum ortaya çıktı? Gördün mü? Eve geleyim yanında masaj yapayım sana. Alicim. Sağ ol kardeşim ince düşüncen için çok teşekkür ediyorum. Mert bak şimdi göğüsler dışarı, çene yukarı, omuzlar dik dur, sorun çözülüyor. Venelop bunu ben de biliyorum da böyle duramıyorum işte, problem o zaten. Siktir git. Arkadaşlar burayı hatırladınız mı? Bedir'in boğulduğu sular. Tam şu ileride. <laughs> Bak Kordi tam şurada boğuldu arkadaşlar. Şura iki metrelik kısım, tamam mı? Kordi şurada. Biz şuradayız. Lazona buradan gitti Kordi'ye. Anladın mı? Zar zor kurtardı kardeşimi. Lazona oradan bir daldı balina gibi Kordi'ye doğru. Bir tuttu. <laughs> Tesettürlü biriymişsin de boynunu açmasın, açmışsın gibi hissettim. Hiç alışık değilim boynunu görmeye. Ay vallahi utanırım, bana öyle söyleme. <laughs> Nasıl oğlum, boynum gözüküyor la? Ya ben yöntemi buldum. Kendimi zincirleyeceğim şuradan aşağıya. Omzumdan şöyle aşağıya zincirlediğim gibi böyle duracak omzum. Yukarıdan da bir tane zincir. Şuraya bir şapka. Şapkamı ben yirmi sekiz yıllık abimi yeni gördüm. <laughs> Şapka da sürekli kafamı tutacak. Kafamı eğemeyeceğim. Anladın mı? Sabit duracağım. Böyle oyun oynayacağım. Olması gereken o. Benim bu arada muhtemelen boyun fıtığım var. Hala M R çektirmedim. O kadar sorumlu bir adamım. Kanka ben sana egzersiz vereyim, her gün yap. Fizyoterapistçiler de hep egzersiz istiyor. Kardeşim yok mu sihirli bir dokunuşunuz ya? Benim hocam da egzersiz egzersiz. Yok mu bir sihirli dokunuş kardeşim? Kırt kırt et benim boynum açılsın ya. En sonunda gideceğim köydeki kıtlatmacı Hasan dayıya amına koyayım. Felç kalıp çıkacağım oradan. Gel ben bir çiğneyim, hiçbir şeyin kalmaz oğlum. Çiğnemek tehlikeli. Halama vallahi ben beyin kanaması yaşatıyordum arkadaşlar. Morbid obez Mert. Tamam mı? Sülalecek buluşmuşuz, oturuyoruz. Benim de meşhur bir şeyim vardır, tamam mı? Ben buluştuğum zaman insanları kıtlatırım. Tamam mı? İşte bizim sülalede geçen de nişana gittik, kuzenler geliyor. Kuzen beni bir çıtlatsana falan. Ben tutuyorum, kıtlatıyorum böyle. Elleri şöyle birleştiriyorum ensede. Önde tutuyorum, bir sıkıyorum bunları gart. Yere yatırıyorum, ondan sonra üstlerine çıkıyorum gart. Benim lakabım o yani, anladın mı? Ben bunu çok yapıyorum.
Kütletmeci Mert. Aynen öyle. Kıtlatıcı. Ondan sonra kardeşim morbid obez Mertken yine ben kıtlatıyorum mıtlatıyorum insanları. Ondan sonra dedim ki yere yatın da ezeyim sizi. Tamam işte ilk başta bir kuzenimi yattım, katır katır kıtladı. Ondan sonra diğer kuzen katır katır katladı. İşte bir halam yattı, onu bastım üstüne katır katır katladı. Ondan sonra İlknur halam, Mert beni de kıtlatsana dedi, tamam mı? İlknur halam yere yattı. Baba yüz elli kilo Mert. Dedim ki hala nefes al, nefesi ver dedim. Nefesi verirken üstüne çıktım. Hı etti. Lan halam bir kalktı, burundan kanlar geliyor. Altıma sıçtım. <laughs> Altıma sıçtım. Ölecek sandım. Çok korktum. Burnundan kan falan geldi. Dedim ben bunu bir daha yapmıyorum. O gün bugündür bitirdim. Bir daha da yapmadım. Ciddi ciddi. Vallahi lan. Yemin ediyorum bir daha da yapmadım. Geçen hatta halama da söyledim. Hala hatırlıyor mu falan diye güldü. Ezmiş kadın. Nasıl becerdim ben de bilmiyorum. O yüzden bir daha yapmıyorum onu. Kimsenin öyle Sait'e, evet Sait'in üstüne çıkmak lazım Sait'imin. Harbi Sait ilk buluşmamızda seni bir yatırak da üstüne çıkayım senin ya. Sait'e ne güzel olur biliyor musun? Katır katır kıtlar. Yok bak benim bir kuzenim de Sait gibi böyle ince yapılı, tamam mı? Onlara şunu yapıyorsun abi. Eli şurada birleştiriyorsun. Tamam mı? Şöyle önde birleştiriyorsun. Tutuyorum. Bir sıkıyorsun var ya. Abi omurga kendine geliyor. Kat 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 kat. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Sait sizin üstünüze çıksın. Ben bir kere öyle Sait mi beni ezdiydi öyle lan? Kordi sen mi ezdin lan beni? Hanginiz ezdiydi? Birini öyle bir kütletmek için çıkarttıydım üstüme ya. Kordi Kordi ya. Değil mi Kordi? Hatırlıyorum ben. Ben kucakladıydım seni. Onu da denedik herhalde değil mi? Biz bir gün bir şey izliyorduk. Bir şey izliyorduk tamam mı? Kordi ile bir eğlendik. Çok komik bir an vardı. O komik sahnede Kordi ile birbirimize bir baktık. Kordi beni tutuyor fırlatıyor havaya. Ben Kordi'yi tutuyorum fırlatıyorum havaya. Öyle bir şey yoktu. <laughs> Çok komikti amına koyayım ya. Aynen öyle Vedirim. Elle de yapılıyor. Ben elle kitletiyorum sırtını. Elle nasıl yapıyorsun? Mert'in peak morbid döneminde kaldırdım. <laughs> Abi kayropraktiğe git. Kayropraktikçi valla denk gelmedim daha hiç. Masajda omurgayı tek tek çekiyorlardı, kütlüyordu, sıkıştırıp çok değişik bir iş. Ya bu Zeynep harbi tam bir şey ya. Burjuva ya. Biz kütletmeci Hasan dayı diyoruz. Bu diyor ki şu masajda omurgaları tek tek şey yapıyorlar. Ben tam sırtımda göğüs kafesimin altına yerleştiriyorum ellerimi. Arkaya salıyorum. Olmuyor. <laughs> Olmuyor. Fizyoterapistim gel İstanbul'a kütleteyim her yerini. Eyvallah kardeşim, kütlet beni. Neden böyle seksi yazdım bunu? Fıtık hayatının içindedir. Valla bende herhalde boyun fıtığı var ya. Ben ona kendi kendime... Oğlum mutfakta yemek yaparken bir dakika kafamı şöyle eğiyorum yemek yaparken. Ya bir dakikada boyun ağrır mı ya? Boyun fıtığı bu. Ağrımaz ya. Yanmaya başlıyor. Bir dakikada. Sağ kolunda uyuşma oluyor mu? Bir kere oldu işte. Şu iki parmağım bir gün boyunca geçmedi. Şu iki parmak bir gün boyunca uyuştu. Zaten oradan şüphelendim.
Ben resimciyim, benim ensemde bir ense daha var. <laughs> Abi ayağa kalkınca gözün kararır mı? Yok ya, o geçti. Sağlıklı beslenince bir de şeker ilacına başlayınca geçti o bende. Abi o sıkıntı, o yüzden on altı Ocak'ta M R I. Benim de on altı Ocak'ta doktorum var. Her zaman boyunla alakalı olmuyor uyuşmaları. E tabi.